Bas, geri kapat, geri aç. Aç şimdi. Hı, yürü. Allahın seversen Allah. gülme ya. Komik bir şey yok ki bunda yani. Gaz versene. Kızım şuna gaz versene ya. Kalkarken gaz vereceksin ya. Gaz veriyorum ben. Valla veriyorum. Bırak şunu da bir çalıştır. Beni sinir etme şimdi ya. Allah Allah. İyi, üç seferdir aynı bokuyorsun ya. Böyle olunmaz ki ama böyle. Debrizden kaldır ki yavaş. da i̇şte gaza çaksın. Yap şunu. Bir çay, ya. <laughs> Allah Allah. Vallahi tamam, bitireceğim bir şey ya. ya, ya. Kızdırma beni. Peki bir Allah Allah. Kazır biraz. Bizim şuna kazırsın. Allah'ı veriyorum. Suya çapsın diyorum ya. <laughs> Yapma şunu ya. Önce bir boşal arabayı. Bir ön liftesine çalışayım mı? Tamam lan. Ne? Ya böyle alay edeceksin, bırakalım. Ben çabuk suyumla ederim. Kızıyorum ben de sana ya. Allah, Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı <laughs> yok ya. Hayret bir şeysin ya. Abla desin ki. Oraya var çocuklar dolu ya. Hı. Yavaş çıkar kızlar çıkar. Azdan yani. Tamam çektim sakin. Bas şu kornaya. Bizim Taşlar. üstünden gidiyorsun. Tamam git. gideceğim. Lanet ya. olsun. Niye taşların üzerine gidiyorsun ya? Taşların oradan gidiyor. Sebebi geçiyor. neydi ki? <laughs> Sola dön şuradan. Sakin. Ya kornaya bas. Amına koduğun adamı git de. Abi dur. dur. Abi çekil. Ben onun için diyorum sana şu tenelerin ev yerinin uzaktan. Durmaya kalkmayın adam önüne atlasa panik yapsa vurup ezip gideceksin. Nasıl bakacaksın? Allah <laughs> Allah. Sağa dön şuradan. Kanik yok. Yavaşça. Sarı sonuna bak. Uçtun adamın anasını siktir adamını siktir lan. Kaçtan Abla dur dur bak korkuyor. Böyle mi dönülür ya? Direksiyonda ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah. Ya anne ben, ben korkuyorum. Ama kızım Dönüşün biraz pratik yap ya. Direk git direk direk. Abla korkun çaldı şimdiden gitsene. Ya yerleşim yerlerinde senin araba sürmen doğru değil sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya. Allah, Allah. Direkt mi Beni dinlemiyorsun ki. Sağa dön. Nerede kızım sen senin Ceylan? Baba sağa dönsün az ileride ineceğim ben. Canım yukarı yavrum. <laughs> yavaş yavaş. Dönerken bak içten dönüyorsun kızım tamam mı? Kazdan ayağa hani Panik git de gaza basma ben frene bastığım için. Korkuyorum yavrum ya. Bir şey açar başımıza diye. Tamam çok güzel devam et öyle. Ayy bu ayı. Koronaya bas. Milleti uyar. <laughs> Bas bir daha, bas bir daha, hı, bas. Hı, tamam, hı, ona koy, da ben şuruyorum ya canım. He, Ayşe şimdi? şu mavi arabanın orada bir ben yapayım. ineyim. Az sola git kızım, arabaya sürtecen neredeyse. Dur şöyle kızım. Dur. Hı? aferin dur. Tamam. Hadi, Hadi. görüşürüz. Hadi